Selin Hanım, benim çok merak ettiğim bir soru var. Siz hani ilişkide de bu kadar neşeli, samimi yoksa fark ediyorsunuz?
Ben her yerde aynıyım.
Her yerde
Aynısınız.
Her yerde aynıyım yani aşkım.
Selin Maşallah. Her yerde.
Vallahi hiç öyle hani ilişkisi ilişkisiz durumda da değil.
O zaman gerçekten
Yani mesela şu an hani bekarken de evliyken de iş yerinde de burada da her yerde ben bu programa başlamadan önce söyledim. Dedim ki yani ben dedim hani eğer dedim beni doğal halime bırakırsanız bu program devam etsin. Ama kalkıp benim hani bana farklı bir vizyon gibi bir şey yüklemeye çalış, şu şekilde davran diyorsanız dedim ben bu programda yer alamam. Yani hiçbir yerde olamam. Yani ben nasıl Instagram'da kendi halimdeyim, böyle devam ettim. Allah yürü ya kulum dedi. Sahnede de aynıyım, burada da aynıyım. Ailemde de hep aynıydım.
neşeli bayanları çok severler.
Ay bana dedi ya, sıcak bastı ya Rabbim.
Kleopatra, ama sen kendinin farkında değil misin acaba?
Ama gerçeği söylüyorum.
<laughs> Ay bilmiyorum ya. Ay yok vallahi bir şey gene söylüyorum. Yani hani Allah mutlu ederim ama şu an benim öyle bir şey isteğim de yok yani hani.
Öyle mi diyorsun? Peki aşka kapıları kapattınız mı?
Yok kız niye kapatayım, manyak mısın?
Yok.
Sonuna kadar
Aa,
Aşk kadını o aşksız
açık. Aşk
genç güzel aşk
yaşayabilir mi?
kadınıyım kız.
kadını.
Ne biçim konuşuyorsun? <laughs> İptal iptal iptal, ne hangi kapı? Kapı yok ki, boncuk var. Hani yazlıklarda şıkış diye giriliyor. <laughs> Boncuk var orada böyle şık diye içeri giriyorsun diye. Ama tabii ben izin verirsem o boncuklardan içeriye geçebiliyor. Yoksa demiri kapı parmaklıklar.
Kervansaray kapısı.
Prangalar.
Selin Hanım, ben de bir soru sorabilir miyim?
Ama sor aşkım.
Sizi bugün biz de konsept uygun olarak görecek miyiz?
Benim böyle bir şeyi, ayrıldığım adama böyle bir şeyi o kıyafetle bilmem neyle göstermeme gerek yok ki. Benim zaten bulunduğum konum gereği kaybettiğine dön de bir bak dedirtirim ben her türlü. Yani.
Aa,
Vay bir alkış alalım ya Allah. Yani o yüzden ama tabii her kadının kendini böyle göstermek, yani Jennifer Lopez de olsan, Angelina Jolie de olsan gene bir böyle bir ödül törenine gitsen eski erkek arkadaşı tabii orada bir der modacısına, benim eski Brad de orada beni ona göre bir giydir der yani, anladın mı? Var mı aşk kız? Kız senin nasıl sevgilin olmaz senin gibi bir kadının ya?
yok. Biz daha dün konuştuk. Hiç konuştuğumuz bile yok bizim.
Geçen gün kız arkadaşım öyle dedi ki bana, hani şey dedim, konuştuğum biri var mı? Dedim ki yani hani aşk yok da konuştukları. Aa bir dakika, kameralar var.
Ay bunlar çok fena, her şeyi çekiyorlar.
Evet şey yani tabii ki de herkesin yani konuştuğum birileri de olabilir.
Her şeyi çekiyor.
Ondan sonra dedi ki arkadaşım, yani dedim ki görüşmeye zamanım da yok dedim ben. Eset'e çağır dedim ki orada dedim 12 tane kız var dedim. Ne?
Ay çağırır mıyım?
Aa, olmaz.
<laughs> Yok be, benim öyle bir niyetim yok. Zaten konuştuğum kimse de yok.
Var gibi sanki.
Yok be, vallahi bak al bak, bakma.
Bak, bak. Yazan vardır canım abi. Bir ton kişi yazıyor.
Hiç Instagram'a bakmıyorum.
Ama cevap veren yok.
Ha?
Yani yazan var, cevap veren yok.
Yazan var ama cevap veren yok.
Hayır yani şöyle kendimi hazır hissetmiyorum. Flörte de hazır hissetmiyorum.
Yeni yıla saklıyorum kendimi.
Hadi
O bir
Ha, yeni yıl yeni
bakalım.
kere şey çok ayıp.
ümitler.
Daha yeni boşanmışım.
O da doğru.
Yani çok ayıp. Yani bana yakışmaz.
Doğru.
İşte bak, asalet ve kalite.
Bana yakışmaz.
Asalet.
Yani açık açık bana yakışmaz.
Kalite tesadüf değildir arkadaşlar.
Evet, gerçekten öyle.
Yani yakıştıramam kendime.
Örneği.
Yani çünkü hayatta neyin ne olacağı belli değil. Hani bir hırs edip kendimi karşı tarafa da bak gördün mü?
Evet. Evet.
Hani niyet
İşte Selin Hanım kendinize değer verdiğiniz için böyle. Hani bir iş kadını kendine değer veriyor.
işte,
Şimdi kafam biraz rahatlaştı, ne yapayım?
ama böyle yapınca da yaranamıyorsun. İlla tam tersini yapacaksın ki yaranasın aslında.
Evet.
Karşı taraf ne yapıyor acaba?
Ama ben sizin gibi beğeniyorum. Hayır.
Ya.
<laughs>
Kabul etmiyorum Selin Hanım. Sizin gibi olması lazım.
Evet. Karşı taraf ne yapıyor acaba?
Ne yapıyor?
Yani açıklayamam yani, düşün. Kızlar ben kaçıyorum. Var mı benden bir istediğiniz?
Yok aşkım.
Vallahi bütün taktikleri aldık.
Elveda aşkım, elveda.
Görüşürüz.
Hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.